Ben daha ne kadar bu batağa batabilirim? Daha yerin kaç kat daha altına girebilirim? Bana bir söyler misin?
Bahar dizisinin yeni bölümünde Bahar ve Evren'i çalkantılı bir süreç bekliyor. Cem ve Umay arasındaki yakınlaşma, Bahar ve Evren arasında ufak bir krize yol açsa da hemen tatlıya bağlanacak. Bahar, Evren'in rahatsızlığını atlatabilmesi için büyük çaba gösterecek. Ancak Evren'in gizli bir şekilde ilaç kullanmaya devam ettiğini öğrendiğinde aralarında büyük bir kavga çıkacak. Bahar, Evren'in kendisine değer vermediğini hissedecek ama Evren kısa sürede pişman olup Bahar'ın kalbini tekrar kazanmaya çalışacak. Timur ve Efsun arasındaki yakınlaşma ise Rengin'i çileden çıkaracak. Rengin, Timur'u hayatından çıkaracak ve hastaneyi de başına yıkacak. Bu gelişme sonrasında Bahar, Çağla ve Rengin arasında güçlü bir dostluk kurulacak. Ayrıca Serem ve Uraz arasındaki ilişki de rayına oturuyor. İki bölümdür zorlu bir süreçten geçen Serem ve Uraz birbirlerini gerçekten sevdiklerini fark edecek ve mutlu olacaklar. Diziye yeni konuk oyuncular katılmaya devam ederken Bahar'ın karakolda tanıştığı kadınlarla ilgili komik sahneler izleyeceğiz. Gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.